Dolar civarında yıllık enerji ithali için para harcayan bir ülke ve bu Türkiye'nin çok ciddi ölçüde cari açığının bir numaralı kaynağı. Normalde Türkiye turizmde 35-40 milyar dolar gelir elde eden bir ülkeyken aynı rakamdaki parayı sadece enerji ithalatı için harcamak zorunda. Ve bunun içerisinde doğalgaza ödediğimiz paranın 15 ila 7 milyar dolar olduğu söyleniyor. Şimdi böylesi bir buluş sonrasında bizim dışarıya enerji ithalatındaki bağımlılığımızın azalması sadece ve sadece bu tüketimimize, kendi tüketimimize yetecek kadar olsa bile bunun belli bir sene karşılayacak bir doğalgaz miktarından bahsetsek bile bunun birincisi öncelikli olarak ekonomimize çok önemli bir katkısı olacaktır. Bugün en fazla konuştuğumuz cari açığın dengelenmesi ve ortadan kaldırılması noktasında çok önemli sonuçlar olacaktır. Ama öte yandan uluslararası ilişkiler bakımından da başka türlü sonuçlar olacaktır. Çünkü Türkiye bugün hem petrol hem doğalgaz ithalatında yakın çevresinden ve uzak çevresinden bir dizi ülkeyle anlaşmalar yapıyor. Yakın çevremizde doğalgaz ithalatı olarak bakacak olursak Rusya, Azerbaycan ve İran'la anlaşmalarımız var ve biz bunlardan boru hatlarıyla doğalgaz alıyoruz. Dikkatli izleyicilerimiz takip etmişlerdir. Son yıllarda mesela kaynak çeşitlendirmesiyle beraber Rusya'dan aldığımız doğalgazın miktarı